Merhaba arkadaşlar. Tek çift sayılar testimizle birlikteyiz. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir tek sayıdır diye soruyor bize. Şimdi birinciye bakarsak 5'in tüm kuvvetleri, tabi bütün doğal sayı kuvvetleri tektir. 9'da da aynı şekilde olduğu için tek artı tek çift olacaktır. Yani A şıkkı olamaz. Şimdi 2 üzeri eksi 3 1 bölü 8 olur. Şeylerde, kesir şeklindeki sayılarda, tam sayı olmayan durumlarda teklik çiftlik söz konusu olmadığı için bunu eledik. C şıkkına baktık. 102'nin 0. kuvveti 1'dir. Eksi 3'ün 7. kuvveti de tektir. 1 ile teki toplarsak yine çift olur. Bu da değildir. Denizli şıkkında çiftle tekin toplamı yine tek olacağından değildir. Burada ise çiftle çiftin toplamı çift olacağından cevap Edirne şıkkı olmalıdır. Şimdi ikinci soruya bakalım. X ve Y çift tam sayılarmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu kesinlikle çift sayıdır diye soruyor bize. Şimdi X ile Y'yi toplayıp 2'ye bölersek çift midir? Hemen kontrol edelim. 2 ile 4'ü topladık 6. 2'ye böldük. Gördüğünüz gibi 3 oldu. Bu bir çift sayı değildir kesinlikle. Diğerine bakalım. X ve Y'yi 2 seçtik. 2 çarpı 2 4. 4'ü 4'e böldük 1. Yine tek sayı geldi. Ceyhan şıkkına bakalım. 2'nin karesi 4 çarpı 2 8. 8'i 4'e böldük 2. Yani her zaman bir çift sayıdır. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. 5A bir tek tam sayı olduğuna göre diyor. Bakın burada A'nın tam sayı olup olmadığını vermemiş. O yüzden biz 5A üzerinden hareket edebiliriz. 5A tekmiş. O halde biz A tek sayıdır kesin olarak doğru diyemeyiz. Neden? A 1 bölü 5 olsa 5 ile 1 bölü 5'in çarpımı 1 olur. O da tek olur. Demek ki yorum yapamayız. A kare artı A için aynı şeyi söyleyebilirim. Çünkü A karenin ne olduğunu bilmiyorum. Ama 45A dediğim nedir? 5A'nın 9 katı. Yani teki tekle çarparsak tek, 1 ile toplarsak çift. Doğrudur. Yani yalnız 3 kesinlikle doğru olacaktır arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. X çift, Y tek tam sayıymış. Buna göre hangileri kesinlikle tam sayıdır diyor. Tek tam sayıdır. Şimdi bakalım X çarpı Y. Çiftle teki çarptık. Çift. Bu çiftti. Bu tek. Bunların üçünü toplarsak gördüğünüz gibi sonuç tek gelecektir. Yani birincisi kesin. 2'ye bakalım. X üzeri Y demiş. Biz burada X'i 2, Y'yi eksi 3 seçersek ne oldu? Tam sayı olmayan bir şey oluşacağı için kesinlikle yoktur. Aynısı Y üzeri X için de geçerli olduğundan aradığımız cevap yalnız 1 olmalıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. X çift, Y tek ise X artı Y tektir diyor. Çiftle tekin toplamı tektir arkadaşlar. Doğru. X tek, Y tek ise çarpımları tektir. Bu da doğru ama X çift, Y çift ise X bölü Y tektir diyemeyiz. Kesin değildir. Mesela 4 bölü 2'den bu çift gelebilir. 2 bölü 2'den tek gelebilir. Ya da 2 bölü 4'ten ne tek ne çift olabilir. O yüzden bu kesin değildir. Aradığımız cevap 1 ve 2 olmalıdır.
Altıncı sorumuza bakalım. X bir tam sayıymış. Buna göre x küp tek ise x tek sayıdır. Bir şeyin küpü tekse ve bu sayı da tam sayıysa kesinlikle tek sayı olmalı. Şimdi x bir tam sayıysa diyor ki x kare artı 1 tek. Şimdi x kare artı 1 tekse x karenin çift olması lazım. X de bir tam sayıysa x'in çift olması gerekir. 16 üzeri x tek ise x çift sayıdır demiş. 16 üzeri x'in tek olabilmesinin tek durumu x'in 0 olmasıdır. X 0 ise o da çift sayıdır. Yani bu da doğru olmalıdır arkadaşlar. 7. sorumuza bakalım. 1'den 7'ye kadar olan tam sayıların tamamı aşağıdaki gibi toplama tablosuna yazılmış. Tablo doldurulduğunda çift sayıların bulunduğu hücreler sarı, tek sayıların bulunduğu hücreler mavi olacakmış. Tek sayılar mavi. Şimdi tek sayıları düşünürsek şurası, şurası, şurası. Bu tarafta bu sefer ne olacak arkadaşlar? Böyle olacak. Yani bir 3, bir 4 gidiyor dikkat ederseniz. Burada 3 tane, bu 4 tane, 3 tane, 4 tane, 3 tane, 4 tane, 3 tane. Yani toplarsak 7, 14, 21, 24 tane tek var. 24 tek varsa 7 kere 7 49 tane olduğu için demek ki 25'i de çift olmalı. O halde soru bizden ne istiyor? Sarı renkli hücre sayısı yani 25, 24'ten bir fazla olmalıdır.